Türkiye AB'ye mi giriyor? Evet dostlarım, bugünkü konumuz Türkiye ve Avrupa Birliği üzerine olacak. Dün ve bugün epey bir konuşuldu Avrupa Birliği üyesi olma mevzusu. Öncelikle bu konu hiç gündemde değildi. Uzun süredir zaten Türkiye-AB ilişkileri hiç iyi değildi. Neredeyse bitme noktasına gelmişti. Tabii bu konunun birdenbire hortlamasının en önemli sebebi Türkiye'nin elindeki NATO kozu. Bildiğiniz üzere İsveç Rusya korkusundan dolayı NATO üyesi olmak istiyor. Fakat İsveç'in NATO'ya üye olabilmesi için de NATO üyelerinin tamamının onay vermesi gerekiyor. Türkiye de bunlardan biri. Fakat Türkiye İsveç'e sığınan terör örgütü üyelerini ve ilişiği olan bildiğiniz kim varsa hepsini bana iade ederseniz seni NATO üyeliğin için bazı adımları atarız, pozitif oluruz diye konuyu lehine çevirmişti. Tabii ki bedavaya neden okeyleyelim ki? Senden yana olanlara bir şeyler vermezsen niye senden yana olsunlar, değil mi? İsveç'in bedavaya NATO'ya dahil olması elbette ki işimize gelmez. Ben Erdoğan'ın bu konudaki tutumunu son derece doğru buluyorum ve Erdoğan'ın bu tutumu işe yaradı. İsveç'te hükümet geçtiğimiz Haziran ayında olağanüstü bir kabine toplantısı düzenledi ve bunun sonrasında HDP'de aktif çalıştığını beyan eden MK'nın Türkiye'ye iade edilmesine karar verdi mesela. Dolayısıyla Türkiye'nin bu taleplerine sıcak baktı. İlk yakınlaşma burada meydana geldi ve başarılı oldu. İstediklerimizi yavaş yavaş almaya başladık diyebiliriz. Fakat bu yeterli mi? İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü kara dedi bizimkiler ve işi Avrupa Birliği üyeliğine getirdiler. Peki sonrasında ne oldu? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın NATO zirvesinde hareketinden önceki yaptığı açıklamada İsveç'in ittifak üyeliğine ilişkin önce gelin Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde önünü açın. Ondan sonra biz de nasıl Finlandiya'nın önünü açtıysak İsveç'in de önünü açalım ifadeleri bayağı bir sürpriz etkisi yarattı aslında. Bunun üzerine Alman basını ucuz şantaj denemesi falan yazdı. AB Komisyonu'ndan sıcağı sıcağına yapılan ilk açıklamada ise iki sürecin birbirinden ayrı, kuralların da belli olduğu vurgusu yapıldı. Yani Erdoğan burada bir taşla iki kuş vurma hedefindeydi. Fakat Türkiye'nin AB üyesi bir ülke olabilmesi için çoğu konuda AB ülkeleri gibi davranması gerekiyor arkadaşlar. Fakat böyle bir şey görüyor musunuz derseniz asla görmüyorum. Göremiyorum. Mesela bunu ben söylemiyorum. AB şöyle bir şey söylüyor bizle ilgili. Türkiye'yi insan hakları ihlalleri ve hukukun üstünlüğü konusundaki eksikliklerle suçladı ve eleştirdi. 2017'de AB yetkilileri planlanan Türk politikalarının AB üyeliği için Kopenhag kriterlerini ihlal ettiğini ifade ettiler. Yani adamlar bizi insan hakları ihlaliyle suçluyorlar. Hukukla suçluyorlar. Daha doğrusu hukuksuzlukla suçluyorlar. Örneğin Kavala'nın içeride tutulması. Ayrıca sırf bu da değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını sallamadığımız birçok şey var. Dolayısıyla adamlar diyor ki bizim kararlarımıza kulak asmayanlarla bizim yol yürüme şansımız, ihtimalimiz zaten yok. Çünkü bizi sallamıyorsunuz ki. Neden ben seni içime alayım diyor adam. Ayrıca bunlar da bir şekilde sağlandı diyelim. Diyelim ki biz Avrupa'ya güven vermeye başladık ve müzakere süreci başladı diyelim. Peki Türk insanı buna hazır mı? Örneğin kokoreç, sağlık koşullarını karşılamalı, mangal yapmak bizim milletin en sevdiği şey. Fakat Türkiye'de mesela kokoreç yapan kaç tane dükkan sağlık koşullarına uygun yapıyor veya bunu uygulayabilir? Tarımda, çiftçilikte AB koşullarının tam olarak karşılanması gerekiyor. Fakat ben bunu başarabileceğimizi hiç zannetmiyorum. Yani Türkiye'nin AB kriterlerini tam anlamıyla uygulaması için epey bir yol kat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben toplumun buna hazır olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Zaten onlar da bizi Yıllardır bu nedenlerden dolayı almak istemiyorlar, almıyorlar içlerine. Ayrıca siyasal İslam da yine AB'ye bir engel bana göre. En büyük engellerden biri de zaten bu. Ayrıca en temel sorunlarından bir diğeri de mülteci sığınmacı krizi. Türkiye'de milyonlarca mülteci ve kaçak sığınmacı var. AB bizi bu konuda tampon bölge ilan etti resmen. Milyar eurolar ödüyorlar adamlar bize. Türkiye'yi mülteci cenneti yapan da zaten AB'nin ta kendisi aslında. Almanya Türkiye'ye para verdi, Avrupa Birliği kaç defa para verdi, ödenek çıkardı. Adamlar bize resmen şu gözle bakıyor. Aman Türkiye, sen zaten Orta Doğu <laughs> ülkesisin. Her ne kadar Avrupa'ya yakın bölgede olsan da senin büyük bölümün aslında Orta Doğu. Ve bunu biz de biliyoruz. Evet öyle. Ve bu mültecilerle en iyi uğraşacak adam sensin. Yani adamımız Türkiye diyor adamlar. Sen boş ver Avrupa Birliği'ni falan. Zaten seni almıyoruz. Bunca yıl almadık. Bari para verelim sana da seni mutlu edelim, bir işe yara. Bak şu mültecilere, aman bize sıçratma. Al milyar eurolarını, bak keyfine kardeşim. Adamların bize bakış açısı tam olarak bu. Zaten yapılan açıklamalara bakarsak bunu çok rahat gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla bana sorarsanız Avrupa Birliği üyeliği Türkiye'nin bu haliyle zor değil, bana göre kocaman bir imkansız. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli görüş ve fikirlerinizi yorumlara yazın dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.